Şimdi ne vakti biliyor musunuz? Kahvaltı. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bugün kahvaltıda ne yiyeceğimi dün akşamdan düşündüm ve planladım. Öyle bir insanım ben, işte kahvaltı hayal edip uyuyorum. Kahvemizi deniyoruz. Bu ilk yudum beni hep heyecanlandırıyor. Güzel. Biraz yumuşak olmuş. Ama güzel. Ara öğünümü okulda yaptım. Akşam eve gitmeden önce de bir Lübnan restoranına uğrayıp humus aldım. Ben humus çok severim. Humus Filistin ve Lübnan mutfağından bildiğimiz ve genel manada Arap mutfağında çok fazla tercih edilen bir meze. Son derece lezzetli ve her yediğimde aklıma Filistin'de yediğim humuslar geliyor. Buradan da Filistin'i çok sevdiğimi ve Filistin halkının aynı zamanda hepimizin özgürlüğü için dua ettiğimi söylemek istiyorum. Sadece bu konuyu hatırlatmak için bu kısımdan bahsetmek istedim. Buzlukta şu lavaşlardan vardı. İçi boş olan lavaşlar var ya, böyle Arap mutfağında çok yaygınca tüketilen. Çözdüreceğim. Bunun içini dolduracağım. Geçenlerde kahvaltıda yine bundan kullanmıştım. İçini doldurmak yerine dışına sardım. Ama içini doldurmak çok daha mantıklı. O yüzden bugün öyle yapacağım. Asıl yıldızımız bu oluyor. Bir de bunun içine yoğurtlu bir sos çok güzel olurdu bence. Humus da çok güzel olur. Humusum var. Yoğurtlu sos da yapabilirim. Ama her şeyi bir arada yemek istemiyorum şu an. Bu tamam.
Şaşırtıcı bir şekilde baharatlar falan çok acılık katmadı. Tek sorun şu an evde tencere ve tava kapağımız yok. Akşam yemeğini arkadaşım yapmış. Evde bebek uyuyor. Başımda korkunç bir ağrı vardı. Dün akşamdan bugün bu saatlere kadar. Ama elhamdülillah yavaş yavaş geçiyor. Geçene kadar da bir şeyler tükettim. Hani geçmesine yardımcı olabilecek. Ağrı kesici de aldım. Şu vakte kadar daha dinlenme modundaydım. Sonra eve bir tane bebek misafirimiz geldi. İlk misafirimizdi bu arada. Sonra o bebeğin annesi, işte kuzenler falan geldiler. Çıkacaklar az sonra. Ben de artık kahve içebilirim diye düşündüm. Bugün hiç kahve içmedim. Biraz rahat hissettiğim için bitki çayı içmeyi tercih etmiştim bugün ama şimdi artık kahve vakti. Bu bardağı seçtim bugün kendime. Çikolata yemek istiyorum. Burada kendisi. Sabahtan beri kendimi tutuyorum. Saat 3-4 gibi yiyecektim aslında. Tam o vakitte de arkadaşım yemek hazırlamıştı. Ev arkadaşım. Uykumu zorlaştırdığı için porsiyonlarımı çok büyük tutmamaya çalışacağım bundan sonra Allah'ın izniyle. Ve geç saatte yemek yemek de keza. Geç saatte yemek yediğimde de uyku kalitem çok etkileniyor. Dün gece herhalde 3 kez uyanmışımdır. O yüzden yine bugün çok geciktirmemeye çalışacağım yemek yediğim en son saati. Şimdi kahvemizi yapalım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu kahveyi bekliyordum. Bu kahve benim için motivasyon kahvesi olacak Allah'ın izniyle. Ve yanıtlamam gereken mailleri yanıtlayacağım. Okumam gereken bir makale var. Erteleyip duruyorum 2 haftadır. Yumurta kapıya dayandı. <laughs> Onu bitireceğim. 2 haftadır ertelemiyorum bu arada. Doğru değil, yanlış söyledim. 4-5 gün önce bir göz gezdirdim. Orada da bıraktım. İlerleyeceğim. Okumak istediğim bir şeyler var okuldan bağımsız ama bütün derslerin okumaları yüklenmiş bu hafta için.
Onları da hafta içine bırakasım yok. Bugünden başlamayı planlıyorum. Buna niyet ediyorum. Bir de bugün ortalık çok karışık. Bugün ortalık çok karışık. Yer yerinden oynadı Orta Doğu'da. Aynı zamanda Amerika'da. Çünkü Hamas İsrail'e saldırdı. Aman Allah'ım, nasıl yani? Yani neredeyse uzun zamandan sonra belki ilk defa atak İsrail'den değil Filistin cephesinden geldi ve bu bir şey, nasıl desem, ne deniyor? Kilometre taşı diyeceğim değil. Kelimeyi bulmaya çalışıyorum, bulamadım neyse. İsrail'de savaşta olduklarını ilan etti. Ciddi bir şekilde Hamas'ın İsrail sivillerine verdiği bir zarar söz konusu. Hem İsrail medyasını takip ediyorum hem de Filistin cephesini takip ediyorum. An be an bakıyorum ne paylaşıyorlar falan diye. Aman Allah'ım, yani bu yorum yapmayacağım. Sivil ölmesi her halükarda çok kötü bir şey. Bu durumu istisnai kılan tek şey 1948'den beri sistematik olarak sivillere zulmediyor olması İsrail'in. Yoksa herhangi bir şekilde bir halkın bir başka halka saldırması gibi bir şey kabul edilir olmaz aslında. Sadece şu çok kaçıyor. Türkiye'de ciddi bir Filistin destekçiliği var biliyorsunuz. Medyada çok görüyoruz bunu. Halkın ciddi bir kesimi, ciddi bir Filistin sevgisiyle yanıp tutuşuyor. Bir o kadar daha demeyeceğim. Sadece sosyal medyada görünürlükleri yüksek bence. Ama ciddi bir İsrail ve Yahudi seven, destekleyen kesim de var. Yahudi derken bu ırk olarak kenara bırakıyorum. İsraillilik ve Siyonizmi kastediyorum. Bu da çok ciddi bir kitleye sahip Türkiye'de destek açısından. Ve şu anda bir taraf bir tarafı parlatıyor, diğer taraf diğer tarafı parlatıyor ve masum göstermeye çalışıyor. Bak, her şeyi bir kenara bırakıyorum. Şunu unutmayın. %99 devlet olarak İsrail hiçbir zaman masum değildir. Konu ne olursa olsun, hangi örnek gelirse gelsin, giderse gitsin. Bu bir fact yani, anlatabildim mi? Tuhaf olan şeyi söyleyeceğim ve sonra kahvemi yapmaya geçeceğim. Bu benim için şu an çok ateşli bir konu çünkü inanılmaz şeyler gördüm. Akşam da 9'da <laughs> program var. Mehmet Akif Ersoy'u dinleyeceğim. O zannediyorum ki Filistinlerin saldırmamış olmasını yeğleyen düşüncede. Merak ediyorum. Açık oturum izleyeceğim Habertürk'te. Akşam 9'a kadar o yüzden bitirmek istediğim şeyleri bitiresim var ki böyle kurulup izleyebileyim onu. Söyleyeceğim şey şu. Şimdi bu toprak sattı, bilmem ne yaptı, carttı curttu mevzusunu biliyorsunuz. Hatta öyle düşünenleriniz de vardır belki. Temel sorumu söylüyorum. Şimdi siz bir bölgeyi işgal ettiğiniz zaman oradaki insanları sistematik olarak dışarı dışarı atmaya çalıştığınız zaman ya da daha küçük bir yere böyle kafes gibi sıkıştırmaya çalıştığınız zaman, ki Gazze'de olan bu. Hatta Gazze'ye dünyanın en kalabalık açık hava hapishanesi de denir yaygın olarak. Bunu yaptığınız zaman aslında o topraklarda güvenli hissetmeniz için geçerli bir şey var gibi hissetmemelisiniz. Olay biraz da bu. Çok öfkeliyim şu an bu konuda, o yüzden ben kahvemi yapacağım. Ve olayların temiz bir şekilde ilerlemesinden başka hiçbir isteğim yok ve bir umut yani. Şu an herkeste, bütün Müslümanlarda bir umut. Belki olur ya, belki zahiyatlarından çok kazançları olur Filistinlilerin ve belki derin bir nefes alırız.
Domates kestim. Bu salatalığı keseceğim. Sonra onların hepsini karıştıracağım. Çok doyurucu olur diye tahmin ediyorum. Göbek marul, salatalık ve piliç füme var bunun içinde. Üzerine de koymak için bir sos yaptım. Yoğurt, mayonez, bir kutu ton balığı var. Şu Dardanel'in tonlarından bir kutu kullandım. Onların hepsini karıştırdım. Kekik, karabiber ve tuz var bir de içinde. Ton balığı kullandığımı unutup bir de piliç füme kullandım. Hiç gerek yoktu aslında. Ton balığını sırf protein olsun diye koymuştum. Bunları şimdi nizami bir şekilde birleştireceğim. Kahvelerimi, çaylarımı mümkün mertebe evden taşımaya çalışıyorum. Kahvaltı hazırlamak yerine yanıma iki tane hurmalı bar alacaktım. Bunlar hem çok sağlıklı hem çok lezzetli hem de doyurucu oluyor benim için. Ama suyun kaynamasını bekleyene kadar kendime minicik bir şey hazırlayabilirim diye düşündüm. Böyle şekersiz bir fındık ezmem var. Bir dilim ekmek aldım. Bunları koyuyorum. 4-5 günlük bir alışveriş yaptım. Ve her gün muhakkak sütlü kahve içtiğim halde süt almadım. Bence çok süt içiyorum. Artık gereksiz bir boyutta olduğunu düşünüyorum. Her gün muhakkak bir bardak. Ve sindirime iyi gelmediğini söylüyor inek sütünün diyetisyenlerin çoğu. Ben de o yüzden dedim ki almayayım bu defa. Böyle bir yemek kesem var benim. Bunu da geçenlerde Ikea'dan aldım. Bunun içine koyuyorum. Yanımda şayet öğle yemeği ya da kahvaltı götüreceksem iki tane yine koyuyorum. Çünkü belki arkadaşımla paylaşırım. Hani şayet tek yemezsem. Çünkü evden yemek getirdiğini gördüğüm hiç kimse <laughs> olmadı şu ana kadar. Hazır. Kahvem hazır. Okuldan eve geldim. Bugün kahvaltıda evden çıkmadan önce hazırladığım fındık ezmeli ekmek arasını yedim. Sonra sanırım 3:30 gibi hurmalı bar yedim. Hepsini sabah göstermiştim. O yüzden yerken göstermedim. Şimdi saat 7'ye 20 var. Pesto soslu makarna. Yanında da bezelye ve salata yiyeceğim. Evimizin artık bir sarı bezi var ve ben sarı bezlerden nefret ederim.
Pesto soslu tam buğday makarna. Yanına sadece tereyağı, sıvı yağ ve baharatlarla çevirdiğim bezelye, göbek marullu salata. Üzerinde de şey var, piliç füme var. Biraz kekik koydum. Salataya da kekik koydum. Ben kekik çok kullanıyorum ve hepsinde de bu arada kaya tuzu kullandım. Bir de karadut özü. Bezelyeleri salataya koyunca daha güzel oldu. O yüzden böyle devam ediyorum. Bol karabiberli yaptığım için bir tık acılığı var. Ama ben karabibere bayılırım. O yüzden böyle çok iyi. Hepsini üst üste koydum. Yanına bir de yoğurt alacağım. Yoğurdumu koydum. Bezelye yemeğinin tadı çok güzel olmuş. Bu ve bu okula götüreceğim yemekler. Burada öğle yemeğim var, burada akşam yemeğim var. Yaklaşık 3 saat sonra uyanıp evden çıkmam gerekecek. O yüzden kahvaltı yapmaya vaktim olmaz büyük ihtimalle diye kalkmışken meyveli, yoğurtlu, tarçınlı, yulaflı bir tabak hazırladım. Çok estetik durmuyor ama tadı çok güzel. Açık sandviç yaptım. Şu tarafında mayonez üzeri marul, üzeri piliç füme, üzeri yumurta. Burada da pesto, üzeri domates var. Bir de buzlu kahve yaptım. Bugün fırından öyle bir alışveriş yapmışım ki yani ekmekten geçilmiyor şu anda. O yüzden bir kısmını buzluk için ayırdım. Bu bu arada çok tahıllı, ekşi mayalı ekmek olması lazım. Ekşi maya ekmeği ben çok severim. Bu buzluk için ayırdığım ekmek. Bu martıların sesini ne yapacağız çocuklar? Ya bir saygı ya. Ben konuşuyorum. Evin mutfağına o kadar yakın martılar var ki çatılarda falan bakışıyoruz bazen. Okey. Şimdi hatırladım. Ben bunu yırtmıştım. Dur dur dur. Heh, böyle gibi davranın. <laughs> Böyle bir şey beklemiyordum ya. Vallahi beklemiyordum. Biraz pişkin olmuş. Öyle diyelim biz buna. Sorun yok. Demek ki koku o yüzden. Ne kız?